Hatırlayalım. Ateizmi biliyoruz. Ateizm mutlak inkar. Ama deizm ne diyor deizmin iddiası? Kainatın bir varlığı var. Yaratanı var. Affedersiniz. Yaratıcısı var. Fakat o insana karışmaz. Peygamber göndermez. Deistler peygambere inanmazlar. Peygamberin varlığına inanmazlar. Peygamber ihtiyacına inanmazlar. Bu anlamda Harran Sabiileri deist idiler. Yine Mezopotamya Sabiileri deist idiler. Allah'a inanırlar fakat peygamberin varlığına inanmazlardı. Gerek duymazlardı. Peygambere gerek yok derlerdi. İşte deizmi ki bugün aslında bir tür sekülerizm de o deizme benzemiyor mu? Allah'a inanan seküler mantık Allah'ın hayata müdahil oluşuna inanmıyor. Aslında peygamberi inkar edenlerin ekserisinin derdi bu değil mi? Peygamberi inkar ediyorlar. Tüm kafir kavimler peygamberi inkar ettiler. Aslında hepsi Allah'ı inkar ettiği için değil, Mekke müşrikleri de inkar etmiyorlar. Ama peygamberi inkar ettiler. Bize bir melek gönderilmeli değil miydi dediler. Hepsinin de ortak talebi budur. Bakınız, peygamberi inkarlarına böyle bir mazeret, böyle bir kılıf buluyorlar. Bunun iki sebebi var. Bir, peygamberi üretmemek, onu örnek almamak. Yani hayatlarını değiştirmemek. Sıkıntıya gelemiyorlar. Hayatlarını değiştirmeden Allah'lı olmaya kalkıyorlar. Yani Allah'a inanıyoruz ama hayatımıza müdahil olmayan bir Allah'a. İkincisi de insana güvenleri yok olmuş. İnsana güvenmiyorlar. Onun için de insandan bir peygamber gelmesini anlayamıyorlar. İnsan soyuna güvenlerini kaybetmişler kendilerinden yola çıkarak. Herkesi kendileri gibi zannediyorlar. Ya insan soyundan peygamber olamaz diyorlar. İnsan soyuna olan emniyetleri mahvolmuş. Yani Rabbimiz aslında bunun zımnında neleri vurguluyor bakınız. İnsan soyuna bir insanın güveni kalmamışsa o insan için muzır olmuştur değil. Küfür aslında Allah'a olan bir zarar değil, insanın insana verdiği bir zarar. İnsanın kendisine verdiği bir zarar.